Yetkililere görüyorsunuz, kontrollü trafiği görebiliyorsunuz şu anda ve ekipler de müdahalesini gerçekleştiriyorlar. E, M T A Genel Müdürlüğü'nün hemen yanı başında bir
Bana gözüküyor.
T R T'de bildiğimiz bilgiye göre orada, yani yolun karşısında e, şu anda bir petrol istasyonunun e, karşısında Maden Tetkik Arama Enstitüsü var. O bölgede olan patlamadan buraya bir parça sıçradığını söyledi çevredeki sakinler. Evet, evet şu anda yapılan itfaiyenin yap... E, alevlerin kontrol altına alınmasına son. İyi hadi kapatıyorum.
Hocam merhaba.
Bunlar N T V'nin oğlu nerede? Oraya geçmemizi istiyorlar.
N T V'nin
Yardım bir tane
Abi aktörü alayım gideyim mi oraya? Bir baksana.
Efendim abi. Öyleymiş. Mustafa da geldi şimdi abi. Gerekirse o görüntü bakar. Tamam hadi.
Tehlikeli durum kalmamış. Ama patlama sebebini araştırıyorlar. Neden e, bu patlama olduğunu. Yakındaki ısı merkezleri bir alakası olup olmadığını da inceleyecekler ama şu anda tehlikeli bir durum yok. Geçmiş olsun Ankara'mızda. Yok, can kaybına dair bir bilgi de yok. Yok.
Sen gel abi.
Gazdan kaynaklı olduğu söylendi. Yetkililer patlamanın doğal gaz kaynaklı olduğunu söylüyorlar. Şu anda Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı
Ee, şey,